Ne isteyeceksiniz Allah'tan? İlk Kabe'yi göreceksiniz. Herkesin kafasında bir şey var mı? Var değil mi? Hazırladınız. Ama o Kabe'yi gördüğünüzde unutacaksınız. Aklınız gidecek, kalbiniz sızlayacak, unutacaksınız. Ne deyin biliyor musunuz? Benim duam ne biliyor musunuz? Allah'ım, Resulullah Kabe'yi gördüğünde ne istediyse bana da aynısını ver Allah'ım. Allah'ım bundan önce yaptığım ve bundan sonra yapacağım bütün dualarımı hayırlı bir şekilde kabul eyle. Daha önce aklımda olup şu anda aklıma kalbime gelmeyen ne kadar duam varsa hepsini kabul eyle Allah'ım. Hep böyle dua edeceğiz inşallah, tamam mı? O Kabe'nin etrafında döneceksiniz. Vallahi göreceksiniz, binlerce, yüz binlerce insanla döneceksiniz. Ama her dönenin insan olduğunu zannetmeyin. Meleklerle bile tavaf edeceksiniz. Kiminle tavaf ettiğinizi bilemezsiniz. Allah vallahi sevdiği insanları, ölmüş anne babanızı, kardeşinizi, sevdiğiniz insanları, melekleri o surette yaratıp vallahi tavafta size gösterecektir. O yüzden kimseyi hor görmeyin, kimseyi hakir görmeyin.